Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Serdar Ortaç'ı sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Son zamanlarda en çok konuşulan isimlerden birisi olan Serdar Ortaç, müzik kariyerinin ardından oyunculuğa atılmış ve birkaç dizide konuk oyuncu olarak yer almıştı. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz gün Yeniköy'de sevgilisi Seçil Gür'le beraber bir bankta otururken objektiflere yansıdı. Serdar Ortaç'ın açıklamaları dikkatle dinlenirken evlilik hakkında yaptığı açıklaması gündemde deprem etkisi yarattı. Ünlü şarkıcının düşüncesi ne? Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Son zamanların en popüler çiftlerinden birisi olan Serdar Ortaç ve Seçil Gür safhasında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Milyonlarca kişi çiftin her paylaşımını yakından takip ediyor. Bunun yanı sıra geçtiğimiz gün objektiflere yakalanan ünlü şarkıcı evlilik hakkında kısmet açıklaması yaptı. Daha sonra sevgilisi Seçil Gür'ün de fikrini alan Serdar Ortaç yeniden bu işler kısmet belli olmaz sözlerini dile getirdi. Evlilik hakkında kısmet bu işler diyen Serdar Ortaç tüm dikkatleri üzerine çekti. Ünlü şarkıcının takipçileri ise konu hakkında asla evlenmem demişti. Şimdi kısmet diyor. Açık kapı bırakıyor. Artık evlenmelisiniz. Bence çok yakışıyorsunuz ve birbirinize müthiş derecede destek oluyorsunuz sözlerini dile getirdi. Siz Seçil Gür ve Serdar Ortaç evliliği hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen fikir ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bence kesinlikle çok yakışıyorlar. En kısa zamanda evlenmeliler. Sizin de fikir ve görüşlerinizi okumak isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.